Onun için ağrı çok önemli. Keşke ağrısı olsaydı o insanlar doktora gelecekti, kontrole çıkacaktı. Bazen eşini getiriyor, öbür eşe bir de sana bakalım diyoruz. Onu bırakıp öbürle uğraşıyoruz.
Aa, ona daha beter bir durum oluyor.
O kadar ciddi ve iki üç kişi ameliyata giden insanlar var. Ağrının tarifi çok enteresan. Bazı hasta diyor ki ayva yuttum burada tıkandı gibi diyebiliyor.
Ha burada bir şey tıkandı, yutamıyorum onu.
Filler geldi göğsüme oturdu diyor.
Oo.
En ağır tarifi budur. Özellikle gece. Gece üçten sonra kalp krizi riski daha fazla ve hormonal, hormonal bir durumu.
Neden?
Kortizonun eksil, eksil, eksilmesine bağlı. Hep derler ki filler geldi göğsüme oturdu. Dayanılmaz bir ağrıdır o. Ee, işte bu hastamız gibi kar hiçbir zaman ovaya yağmaz. Önce dağın tepesine yağar. Sonra eteklerine yağar, sonra ovaya yağar. Ama dağın tepesine bakıyor ya daha çok var ovaya gelmesine derse kışın odunsuz kalır o köylü.
Ha.
İşte hanımefendi diyor ki böyle bir ağrı geldi. Arada bir de oluyor. Hala bekliyor ki daha kuvvetli bir ağrı gelsin.
Ya Allah korusun bak.
Onun için ihmal etmemek lazım. Ağrı yoksa bile kalp e, tetkik kırk yaşta sonra mutlaka yılda bir defa bir efor testi yaptırmak lazım.
kırk yaşından sonra.
kırk yaş. Hatta iş adamı, yüksek tansiyon olan, diyabetik olan, aile problemi olan insanların erkek, bayan kırk yaşında bir defa bir bilgisayarlı anjiyo mutlaka yaptırmaları lazım.
Pek erken değil mi diyecektim ama stres varsa.
Bu bize gelecek on yılı programlayacak bilgiler veriyor. Bugün artık devlet hastanelerinde, vakıf hastanelerinde, özel hastane her yerde var. Çok da pahalı bir yöntem değil. Mutlaka bir bilgisayar anjiyo yaptırıp bir geleceğin falını görmekte fayda var.
Ya, ya ne var ne yok diye bir bakmak lazım.
Tabii, tabii.
Peki hanımefendiye verir misiniz mikrofonu? Ha. Siz, siz nasıl yaşadınız bu ağrıyı? Bir anlatın bana.
Benim de bu göğsümü böyle sıkıştırıyor yani ağrı.
Hı? Ne zamanları oluyor?
Devamlı. E, Çok yorulunca oluyor.
Çok ev işi yaptım, çok pazara çarşıya gittim, çok ağır taşıdım mı?
Yok, çok ev temizliğine düşkünüm. <laughs> Hiç oturmadan temizlik yapıyorum.
Ha. Evi temizleyin, evde hasta hasta ondan sonra.
Sıkıştırıyor bir daha kalp. <laughs>
Peki ne yapıyorsunuz o sırada? Kalbiniz sıkıştığını hissettiniz.
Sıkıştırdıktan sonra biraz dinleniyorum, geçiyor.
Siz hanımefendi gibi yatıp ayakları havaya kaldırıp falan yapmıyor.
Yok yok, <laughs> öyle bir şey yapmıyorum.
Siz de daha.
Şimdi burada şöyle bir durum var.
Allah şükür iyiyim şimdi. <laughs>
Ben
Şimdi iyisiniz şükür ama hep öyle olun.
ben tahmin ediyorum iki hanımefendi tansiyon problemleri var.
Evet, tansiyon var.
Var mı? Hemen kafayı sallıyorlar.
Bravo. Ben, ben bu işi biliyorum, görüyorsun.
Hocam hesap bilmez misiniz? Siz ömrünüz böyle geçti.
<laughs> Şimdi o efor sırasında tansiyonlar yükseliyor. Tansiyon damarın içerisindeki kanın damarlarına yaptığı basınçtır. on altıya çıkıyorsa, on sekize çıkıyorsa tansiyon, o sırada tabii ki kalp ciddi şekilde zorlanıyor. Tansiyon ilaçlarını biraz muntazam kullansalar bu şikayetler olmayacak. Biz bazen efor testi bile bozuk çıkıyor hastaların. Aa, size mutlaka anjiyo yapmamız lazım diyoruz. Anjiyo o kadar sürpriz şekilde normal çıkıyor ki tabii çok iyi bir şey, çok seviniyoruz ama hasta bu sefer bana boşuna mı anjiyo yaptınız diyor.
Tabii çok güzel bir şey ama.
Hayır, anjiyo bizim altın standartımız gerçekten. Yüksek tansiyon hastalarında kalbin sol tarafı biraz kalınlaşıyor. Nasıl haltercinin pozları kal- Tabii.
Bir dakika, yüksek tansiyonda kalbin sol tarafı.
Biraz kalınlaşır.
Niye sol tarafı?
Çünkü pompa yapan kısım sol tarafıdır. Hmm. Yüksek tansiyona karşı pompa yapıyor. Haltercinin pozları gelişir. Maratoncunun bacak halterleri gelişir. Kalbin sol tarafta sürekli yüksek tansiyona karşı kalp pompaladığı için iki, bir buçuk santim olması gereken iki buçuk santim olur. Daha çok kana ihtiyacı olur. Hmm. Tansiyon da yükselince kanlanma bozulur ve aynen kalp krizi geçiriyor gibi ağrı olabilir. Biraz yatıp istirahat edip dinlenince, tansiyon düşünce rahatlar.
İyi.
Dolayısıyla tansiyon ilaçlarınızı lütfen muntazam için. Hele muntazam, hele en büyük problem şu, ilaç bitiyor, ihmal ediyor, doktoruna gitmiyor, gidiyor almıyor.
İçiyor musunuz muntazam? Devamlı içiyorsunuz.
Üç gün, dört gün ilaçsız kalırsa bir tansiyon hastası bilsin ki onu bir felaket bekliyor. Çünkü tansiyonu biz tedavi etmiyoruz. Tansiyonu kontrol altına alıyoruz. Yani bir zemberek dolu, biz onu böyle bastırıyoruz, bastırıyoruz. Eli kaldırdığınız anda tavana fırlar.
Hocam şimdi tabii bu e, köy ve ovada yaşadığı için oralar için zemberek ne? Biz onu biliyor muyuz acaba Allah aşkına?
Yay, yay böyle.
Yay. Ha.
Böyle bastırıyoruz, onu, onu baskı altında tutuyoruz.
Ama orada bir kuvvet var.
Orada, orada bir birikmiş güç var.
Bıraktığın anda o kuvvet tekrar geri geliyor.
Elinizi kaldırdığınız anda tavana fırlar o. Onun için üç gün dört gün tansiyon ilacı kullanmadığınız takdirde bilin ki sizi çok yüksek tansiyon krizi bekliyor. Kalp krizi bile olabilir.
Allah korusun.
Mutlaka tansiyon ilacınızın yedeği olsun. O iki kutu arasındaki geçişte mutlaka bir iki tane ekstra ilacınız olsun.
Peki bir şey soracağım.